Malum olduğu üzere kardeşlerim, memleketimiz on küsur senedir efendim e, güzel efendim gelişmeleri yaşamaktadır. Bunu hep birlikte yaşıyoruz. Daha önce gizlice yapmış olduğumuz ibadetler, zikirler, böyle efendim çatı katlarında, apartman bodrumlarında, efendim zor şartlarda getirmiş olduğunuz bu muhabbet, bu neşve bugün elhamdülillah böyle efendim e, hiçbir tedirginlik olmadan, sıkıntı olmadan böyle icra edilir hallere gelmiştir. Rabbimize hamdü senalar olsun. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu üzerimize olan nimetini tamamlasın ve inşallah hep birlikte daha güzel günleri görmeyi Cenab-ı Hak bizlere nasip ve müyesser eylesin. Şimdi kardeşlerim, malum olduğu üzere e, bizim e, bizi temsil eden, bizim e, seçtiğimiz kardeşlerimiz e, elbette ki efendim tedbirli olacaklar, temkinli olacaklar. E, biz onlardan bunu bekliyoruz fakat korkmayacaklar da. Dolayısıyla yeri geldiği zaman bu temsil ettiği insanların haklarını, hukuklarını arayacaklar ve onları rahatlatmak yolunda ellerinden ne geliyorsa yapacaklar ve yapmalılar. Dolayısıyla bugün buraya gelmemizin bir sebebi de malum olduğu üzere efendim e, Mamak Belediyesi sınırları içinde efendim e, bizim bir e, tasavvuf kültür merkezi kurma planımız var. E, bir projemiz var. Efendim bunun inşallah arsası vesairesi efendim son noktaya geldi, getirildi. E, bu anda da bizler inşallah Ankara'ya yakışır bir hizmeti bu efendim Mesut Başkanımızın efendim bu e, alanları içindeki bu hizmeti e, burayı e, bir merkez olarak düşünerek efendim ortaya çıkarmayı umuyoruz ve istiyoruz. Dolayısıyla İnşallah e, bu kardeşlerimizin de gayreti ve sizlerin duasının bereketi ve Hacı Bayram Veliullah'ın himmetiyle inşallah bu hizmetler ortaya çıkacaktır. Ve inşallah efendim e, daha güzel şartlarda, daha güzel ortamlarda sizler her şeye layıksınız, her güzelliğe layıksınız. İnşallah efendim o güzel ortamları hep birlikte oluşturacaksınız inşallah.
Dolayısıyla, dolayısıyla kardeşlerim biz tabi e, siz işin Ankara'da içindesiniz, biz İstanbul'dan bakıyoruz, olayları takip ediyoruz. Bir de bakıyoruz ki Çankaya Belediyesi efendim Alevi Bektaşi Kültür Merkezi'ni efendim yapmış. Efendim böyle anahtar teslim böyle teslim etmiş. Biz de böyle uzaktan uzakta bakıyoruz yani. Biz de bizim belediye başkanlarımızdan, bizim içimizden çıkan insanlardan bu tip civan mertlikler istiyoruz. Böyle bir gayretkeşlik istiyoruz. Ve inşallah Hacı Bayram Veliyullah Tasavvuf Kültür Merkezi'nin başlangıcını Mesut Başkanımızdan istiyoruz yani kısacası. Ve inşallah.